Son tekrarlarımı yaptım. Şu an kafa dağıtıyorum, öyle çok bir çalıştığım söylenemez son 2-3 gündür.
Hedef inşaat mühendisliği.
İTÜ Bilgisayar Mühendisliği istiyorum ben.
Enerji mühendisliği.
Askeri Tıp Fakültesi.
Hazırlıklar tamamlandı. Sıra bir yıl boyunca çalışmanın karşılığını almaya geldi. Bu yıl 3 milyondan fazla öğrenci yükseköğretim kurumları sınavına girecek. 18-19 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek sınav 3 oturum şeklinde yapılacak.
18-19 Haziran'da TYT ve AYT sınavları yapılacak. Öğrenciler bu dönemde son denemelerini çözmeye başladılar. Öğrencilerin sınav yerlerini görmelerini mutlaka istiyoruz. Çünkü büyük şehirler var, aynı isimde birçok okul var. Bu yıl biliyorsunuz bir de çok sayıda öğrencinin sınava katılacak olması trafikte yoğunluklar olabileceği için öğrencilerin mutlaka sınav merkezlerini görmelerini istiyoruz.
Rehberlik uzmanı Özcan Alada, sınav öncesi ve esnasında oluşabilecek tedirginlik ve heyecanın nasıl giderilebileceğini söyledi.
Son günlerde artık birkaç gün kaldı sınava. Öğrenciler kendilerini rahat hissedecek davranışlarda bulunmalılar. Artık böyle eğer bir doktor tavsiyesi yoksa sakinleştirici, rahatlatıcı gibi ilaçlar, takviye gıdalar almamalılar. Ama bir doktor tavsiyesi varsa tabii ki kullanacaklardır.
Ya sınavdan sonra aslında ne kadar rahat olacağımı düşünerekten hani o anın heyecanını böyle biraz yitirmeye çalışıyorum. Çünkü hani sınavdan sonra zaten rahatlayacağım. Heyecanın bir yararı olmaz bana diyerekten. O şekilde hani yararı oluyor onun.
Heyecanı yenmek için var mı bir metodun kendince?
Elimden geleni yaptım. Yani bildiklerimi yapacağım. Vicdanım rahat.
Heyecan var mı?
Gerginlik var.
En büyük görevlerden birisi de ailelere düşüyor. Aileler eleştirel değil, destekleyici tavır içinde olmalı.
Tabii anne ve babalara da önemli görevler düşüyor. Evdeki ortamı çok fazla germeden normali yaşamaları gerekiyor. Sınava giderken çocukların, öğrencilerimizin şu duyguyla gitmesi gerekiyor. Ben bu sınavın sonucu ne olursa olsun evde her halükarda beni kucaklayacak bir ailem var duygusunu taşımaları gerekiyor.